Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 1. sınıf matematik, konumuz çıkarma işleminde verilmeyeni bulma. Çıkarma işlemini öğrenmiştik. Çıkarma işlemimizde hangi kavramlarımız vardı? Önce bir hatırlayalım. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. 7 eksilen sayımız, 3 çıkan sayımız, 4 ise fark. Eksilen, çıkan, fark. Şimdi bize eksilen ya da çıkan verilmediğinde nasıl bulacağız onu öğreneceğiz. Ya eksilen verilmeyecek ya çıkan verilmeyecek ve bunu bulmamız istenecek. Nasıl yapacağız? Bir yöntemimiz var ve bu yöntemin adı ne? Taç. Bunu taç yöntemiyle bulacağız. Unuttuğunuzda taç aklınıza gelsin. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. Taç yazdık. Eksilen kısmımızda T var. Çıkan kısmımızda Ç harfi var. Birinci sayımız T, ikinci sayımız Ç. Yani taç. Evet, aslında taçın bununla hiçbir alakası yok. Sadece unutmamak için yapıyoruz. Taç yazıyoruz. Taç. T toplama, Ç çıkarma. Yani üstteki sayı sorulursa toplama yapacağız. Alttaki sayı sorulursa çıkarma yapacağız. Şimdi örneklerle daha iyi kavrayalım. Sorumuz gelsin. Eksilen sayımız soruluyor gördüğünüz gibi. Kutu 3 ve sonucumuz kaç? 5. Hemen ne yapıyoruz? Kenarına taç yazıyoruz. Sorulan kutunun yanında hangi harfimiz var? T. T neydi? Toplama. O zaman ne yapıyoruz? Verilen sayıları topluyoruz. Fark ile çıkan sayıyı topladığımızda eksilen sayıyı bulmuş olacağız. Evet, 5'e 3 ekliyoruz. Ekleyelim. 5 aklımızda, 3 parmağımızı kaldırdık. 5, 6, 7, 8. Kutunun içine gelmesi gereken sayı kaçmış? 8. İsterseniz bir kontrol edelim. 8'den 3 çıkınca bakalım 5 kalıyor mu? 8'den 3 çıkaralım. 8, 7, 6, 5. Gördüğünüz gibi doğru yaptık. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. Yine eksilen sayımız verilmemiş. Kutu 7'yi çıkardık. Sonucumuz 4. Hangi sayıdan 7'yi çıkartırsak sonucumuz 4 kalır? Bunu bulacağız. Hemen taç yazıyoruz. Kutunun yanına hangi harf geldi? T harfi geldi. Ne yapıyoruz o zaman? Yine toplama işlemi yapıyoruz. Haydi yapalım. 4'e 7 ekleyeceğiz. 4 aklımızda, 7 parmağımızı kaldırdık ve ekliyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Eksilen sayımız kaçmış? 11. 11'i hemen kutuya yazıyoruz. Bir örneğimiz daha gelsin. 9, kutu ve sonucumuz 3. Yani 9'dan kaç çıkartırsak 3 kalır. Bunu bulmamız isteniyor. Hemen ne yapıyoruz? Taçı yazıyoruz. Yazdık. Kutunun yanına hangi harf geldi? Ç harfi geldi. O zaman ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarma işlemi nasıl yapılır? Büyük sayıdan küçük sayı çıkartılır. O yüzden büyük sayıyı üste yazacağız. Küçük sayıyı alta yazacağız ve çıkarma işlemimizi yapacağız. 9'u yazdık. 3'ü altına yazdık. 9'dan 3'ü çıkaralım. 9 aklımızda, 3'ü çıkarıyoruz. Geri sayalım. 9, 8, 7, 6. Kaçmış verilmeyen sayımız? 6. Niye çıkarma yaptık? Yanında Ç harfi vardı. 9'dan 6'yı çıkartırsak 3 kalır. İsterseniz kontrol edelim. 9'dan 6'yı çıkaralım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Gördüğünüz gibi işlemimiz doğru. Bir örneğimiz daha gelsin. Yine alttaki sayı verilmemiş. 8'den kaç çıkartırsak 2 kalır. Hemen taçı yazalım. Kutunun yanına hangi harf geldi? Ç harfi geldi. O zaman ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. 8'den 2'yi çıkaralım bakalım. Kutudaki sayımız kaçmış? 8'den 2'yi çıkarıyoruz. 8 aklımızda, 2'yi çıkaralım. 8, 7, 6. Kutuya kaç gelmesi gerekirmiş? 6. Yani 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. Çıkarma işleminde verilmeyeni bulmada taç yazmayı unutmuyoruz. Yanına T harfi geldiyse toplama, Ç ise çıkarma yapıyoruz. Şimdi size bir sorumuz gelsin. Bakalım kimler konuyu anlamış. 7 kutu ve sonucumuz 1. Kutuya hangi sayı gelmeli? 7'den kaç çıkartırsak 1 kalır? Kutuyu bulmak için ne yapıyoruz? Hemen taç yazıyoruz ve ne yapmamız gerektiğini buluyoruz. Bulanlar yorumlara yazsın. Bakalım kimler konuyu kavradı. Sorularımız burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.